Evet, selamünaleyküm. <clears throat> Yılmaz Usta'nın tüplü alan taramasıyla bir keşif yaptım. Ee, gelin beraber hep burayı görelim. Evet. Evet, yön verdi. Şu taş koyduğum yeri görüyorsunuz. Burada bir tane kapaklı datası var. Kapattı, boşluk. Kapattı. Bir yön veriyor. Metal olduğunu söylüyor bana. Orada. Devam edelim. İnşallah güzel görüntü çekebiliyorumdur. Burada bir metalimiz var. Gördüğünüz üzere bir metal veriyor. Duvarda. Kapaklı bir mezar burası. Gidelim şöyle. Bir yönden boşluğun içerisindeki metalleri de gösteriyor bana. Şöyle. Burada bir metal verdi. Şu an boşluğun içerisindeyim. Kapaklı bir deta. Kapaklı bir yer burası. Kapattı. Boşluktayım şu an. İnşallah görüyorsunuzdur. Açtı. Devam edeyim. Sinyali bozmadan. Ne kadar derinlikteymiş burası. Evet, bu kadar derinlikteymiş. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, şurada taşla şey yaptığımı bir mezarımız var. Buranın görüntüsünü alacağım. Görüntüyü de paylaşayım. Evet, Yılmaz Ustam'ın e, alan taramalarıyla çekmiş olduğum e, görüntü. Çubuklarla bakmıştım oraya. Bu da çekmiş olduğum görüntü. Şurada bir metalimiz var. Burada bir metalimiz var. Şurada bir metalimiz var. Ayrıyetten şurada da çok gözükmeyen bir metalimiz var. Biraz daha detaylandıralım onları. Daha net görün. İşte gördüğümüz üzere bunlar metallerimiz. Ee, şu bir duvarında aldıydım. Şunu bir duvarında aldım. Öyle söyleyeyim. Ee, göster göstermişimdir videoda. Ee, bu şekilde aynı verdi bana. Allah razı olsun Yılmaz Ustam, senden bir tanesin sen.